11, 10.92, 10.57'ye dönüştü. Araç siyah spor araç. Bilmem nereden devam ediyor.
Suç neydi?
10.92.
Adım 3 konuşuyor. Araç bölgenin içinde bir yerde saklanıyor. Görüşümüz bulunmuyor.
Tamam. Ben çıkışı kapatıyorum. Bilginize beklemedeyim burada.
Adım 3 10.04.
Adam 1, Adam 2.
Verebilirsin şu an.
Dinlemedeyiz.
Adam 1, Adam 2. Victor 2 devralabilir misiniz? Akabinde Victor 3'te paralelde kalacağım.
10 sıra dedim ki Victor 2 devralıyor.
3 konuşuyor Lincoln 1. Kişiler aşağı atlamış suya giriyorlar. Adım 3 10.50.
Gir araya.
Son 1 10.92 10.57'ye dönüştü. Araç 4 kapılı siyah spor araç 10.20 El Rancho Bulvarı.
Adam 2 konuşuyor. Solunuzu açık bırakır mısınız?
Adım 3'ten Lincoln 1'e şahıslar karşıya yüzüyor. Orayı tutar mısınız?
Tamam.
Arkadaşlar ters sükuneti sağlayın.
Karışıyor. Bunu güncelleyeyim mi? Nasıl?
Verebilirsin.
4-8'den operatöre.
Dinlemedeyim, devam edin.
Air var gerçi,
4-8 konuşuyor. Aktif 10.57'miz 18 dakika sürdü. Akabinde kişiler suya atladı. Görüşünüz bulunmuyor. Drone kaldırabilir miyim?
307 konuşuyor. Olumsuz. Drone kaldırmayın. Eğer ki kişilere görüş sağlayabilirseniz su içerisinde shot fire izniniz olumlu.
4-8 konuşuyor 10.04. Erkek şahısta görüşüm bulunuyor 410. Düzeltiyorum, kadınmış.
Victor 2 konuşuyor. Victor mesafemiz uzak olduğu zaman telsizden bilgi geçebilir misiniz?
Son 1 10.04.
Air 1 devralacak mı?
Efendim?
Air 1'in olması lazım ama, değil mi?
Görüş olmadığında dedi ama.
441 konuşuyor. Memur şahıslar olduğum konuma doğru mu geliyor? Kontrol sağlar mısınız?
481 şahıs 10.99.
Victor 2 konuşuyor. Victor 3 kişiler muhtemel ağaca doğru gidiyor. Bilginize ileriden sola dönüp ağaç yapabilirler.
350 anlaşıldı. Kapatmaya gidiyorum.
Victor 2 konuşuyor. Olumsuz. Little soldan Vespucci'ye doğru yöneliyoruz şu anda.
Victor 2 konuşuyor. Kişiler Westbridge sahile doğru yöneliyor. Olumsuz sağa döndüler. Tekrardan Little Seoul'a giriş yaptık.
Bir paraleldeyim.
Victor 2 konuşuyor. Ara sokaklardan Westbridge kanala doğru yöneliyoruz. Victor 2 konuşuyor. Kanallardan çıktık. Southside bölgesine doğru ilerlemekteler. Yönümüz doğu. Victor 2 ufak bir öneli geçerek devam ediyoruz.
Elim 1 konuşuyor. Kişi aracımıza vurdu, bilginiz olsun. Tom 1.
Edim 2 tekrardan Victor 2 konumundayız.
İlerleme yapayım mı?
Kişiler Los Santos Custom'ı sağına düz bir şekilde
Yapabilirsin. Tamam, devam ediyor.
Gerçi yapıyorlar.
devam ediyor. Victor 2 konuşuyor. Olası ağaç olumsuz sol yaptık.
Ne kadar oldu? İkinci bölge ne kadar var?
Bir konuşuyor. Başarılı. Dördüncü paralel. Tekrardan paralele yönelim sağlıyorum.
10.04. Kişiler şu anda Southside bölgesine doğru yöneliyor. Olumsuz Mirror Park'a doğru gidiyoruz. Victor konuşuyor. Olumsuz. MRPD arkasından tünellere geçiş sağladık. Victor 3 bilginize.
Ölç tempo yöneliyoruz.
Victor 3 konuşuyor. Olası kapatma olabilir. Victor 1 bilginize.
11 konuşuyor. Olumlu kapatma mevcut ama geçiş sağladık.
Victor 2 1050.
Victor 3 konuşuyor. Victor 2 iyi misiniz?
Victor 2 konuşuyor. İyi gibiyiz.
Kişiler hala tünelde mi? Victor 1 konuşuyor.
11 konuşuyor. Olumlu tünelden devam ediyoruz diyebilir misin?
11 konuşuyor. Olumlu tünelden devam ediyoruz.
Mirror Park'a doğru çıkıyoruz da.
11 konuşuyor. Müdür Park'a doğru çıkıyoruz bilginize.
Tamam, yöneliyoruz. Victor 3 konuştu.
İkinci uyarıya geçebilirsin.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracını sağa çek. Teslim ol. Bu sana yapılan ikinci uyarı.
Victor 2 10-16 MRPD.
Şahıslar 10.50 sonrasında kanallarda devam ediyor.
Edim 1 konuşuyor. Kanala mı indiler?
11 konuşuyor. Olumsuz kanallardan çıkış sağladık. Devam ediyoruz.
10-4 Victor 1 konumunu devraldık. Düzeltiyorum, Victor 2 konumunu devraldık. Edim 3 konuştu. Düzeltiyorum. Edim 1 konuştu.
55 konuşuyor. Bir şahsı bıraktılar.
10-4 devraldık. 57 başlangıcı.
Victor 2 16 sonrası tekrardan Victor 2 konumuna yöneliyor.
Shot fire, shot fire. Memur Griffin yaralı.
307 konuşuyor. Bölgeye yönelim sağlıyorum.
Victor 2'den operatöre.
11 konuşuyor. Victor 2 talebimiz mevcut diyebilir misin?
Devam edin.
Victor 2 konuşuyor. Victor 1'in Victor 2'sine mi gidelim? Victor 3'e mi yönelelim?
Olumsuz shotfire'e yönelim sağlayın.
Victor 2 10-4 Shotfire'a kod 2.
Söylemiyorum o zaman.
Memur An, durum bildirin.
434 konuşuyor. Suspect almak için bir araç yönelim sağladı. Lastiklerine ateş edildi. Suspect yere düştü ve yaralandı. Akabinde memur Griffin de peşinden düştü ve yaralandı bilginize.
307 anlaşıldı. Kişiler memur Griffin'e ateş etti mi?
334 konuşuyor. Olumsuz, ben lastiklerini ateş ettim araçların fakat kaçtılar.
307 anlaşıldı. Edim 2, Victor 2'ye dahil olun. Ben bölgeye yönelim sağlıyorum.
Victor 2 10-4, Victor 1'in Victor 2 konumuna yöneliyoruz.
Devam et. Nereden devam etsin belirtir misin? Kırmızı otopark önünden doğuya doğru devam ediyoruz da.
11 konuşuyor. Kırmızı otopark yönünden doğuya doğru devam ediyoruz.
Vinewood'a doğru çıkış sağlıyoruz da.
Son 1 konuşuyor. Wyman'da doğru çıkış sağlıyoruz bilginize.
Dedim 3 10 5 A sonu kod 4 10 20 Vespucci olarak.
307 konuşuyor. Memur Alisa, bölgeye ambulans talep ettiniz mi?
434 konuşuyor. Olumsuz şu an ediyorum.
Anlaşıldı.
Dedim ki tekrardan Victor 2 konumunda.
Lincoln 1 kod 7 10 20 iskele.
Victor 2 konuşuyor. Tekrardan atlama olabilir Victor bir bilginize.
11 içinde bulunduğumuz 1050 Los Santos Freeway'den kasabaya doğru devam etmek edebilir misin?
Son 1 içinde bulunduğumuz 1057 Los Santos Freeway'den kasabaya doğru devam etmekte.
Biz tekrardan şehre dönüş sağladık.
Tekrardan şehre dönüş sağladık. Son 1 konuştu.
Peki.
3 kod 6 10 20 Cent Fiacre.
Kanundan kaçamazsın megafonuna geçebilir misin?
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Kanundan kaçamazsın. Aracını durdur. Teslim ol.
Peki.
4 dakikası kaldı 3. uyarısına.
434 konuşuyor. Ton 1 aldığımız kişi jackpot bilginizde.
Son 1 10.04.
Del Perro Freeway'den devam ediyor diyebilir misin? Little Seoul üzerinden devam ediyoruz da batıya doğru.
Air 1 10-92 10.57'sine ayrıldı.
Neyse.
Lincoln bir kod 7 sonu akabinde 10-15.
Air operatör.
Hadi devam edin.
Air konuşuyor. Eksik maalesef sebebiyle Vespucci PD'ye iniş yapıyoruz bilginize.
307 anlaşıldı.
11 konuşuyor, içinde bulunduğumuz 57 Power Street'ten güneye doğru devam etmekte. 11 konuşuyor, FIB otoparkının üzerinden geçiyoruz.
Bir dakikası kaldı.
Tamam. 11 konuşuyor. Tekrardan tren raylarına geçiş sağlayalım.
Son 1 konuşuyor. Tekrardan tren raylarına geçiş sağlıyor bilginize.
Victor 2 10-4. Tekrardan kapatma olabilir.
Silahın elinde olsun.
Uyarısını geçiyorum.
Geç.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracını durdur ve teslim ol. Bu sana yapılan üçüncü uyarı.
Durmadığın takdirde ölümcül güç uygulanır.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Durmadığın takdirde ölümcül güç uygulanacak.
Operatörden izin isteyebilirsin. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Derhal aracını durdur ve ellerini havada bir şekilde araçtan in, sağla teslim ol. Kanundan kaçamazsın. Hiçbir şey canından değerli değil. İn ve teslim ol. 11 konuşuyor. Şahıslar 10.50. İnip silah doğrultabilirsin.
Son bir aktif kovalamaca kaç dakikadır devam ediyor?
Beni alsana.
11 konuşuyor. Muhtemel 20 dakika şef. Şahıs 10.99.
Anlaşıldı. Elinize sağlık Tom 1.
11 10-4.